Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus'un en son versiyonu Seus T T iki, e, üç bin beş yüz Pro Plus modeli. altı antenli çift mineral kalibrasyonlu beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında yirmi, define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Seus'un en son versiyonunu Türkiye piyasasında yani ikinci elini bulamazsınız. Şu an, e, iki bin yirmi beş güncelleme söz konusu, güncellendi. Arazi bir kısa test çalışmasında altın, gümüş, su, elmas, bronz, bakır, para. Yani beş yüz metre mesafe taramasında yapar. Altın neredeyse yönünü verir. Tam üzerine geldiğinde nokta atışı. Şimdi üç tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan Enter. Programdan altını seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. E, telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, yardımcı oluruz. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına dört taksitli veyahut da P T T kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, kırk altı senelik firmada, yirmi altı seneden beri bu firmada ekmek yiyorum. Şimdi piyasaya baktığınız zaman vatandaş sahibinden nokta com'da dükkan açıyor. Bir anda dedektörcü oluyorlar. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Malum biliyorsunuz, satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra almış olduğunuz sahte ürünler de elinizde kalmış olur. Şimdi arazi kısa test çalışmasında altınımız, gümüşümüz, uzaklaştım. Bakın arkadaşlar, cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. İlerliyorum. Ben ilerledikçe cihaz kendini geri atıyor. Yani altını geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Sıkı bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Hepsinin frekansı, kilohertz'i farklıdır. Gümüş konumunu aldık.
Uzaklaştım. Cihazı tuttum. Cihaz taramasını yaptı. Altını es geçti. Neden? Gümüş konumunu seçtiğim için cihaz ben altının üzerine gittiğim halde hiçbir sapma, sapıtma yok. Direkt arkadaş diyor, sen diyor gümüşü seçtin diyor. Gümüşün üzerinde bulduğumda sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Mesela geçtim ben mi? Geçince de hemen antenler geri attı. Şu şekilde üzerine gelenleri sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Veyahut da kredi kartında peşin fiyatına dört taksitli. Yani kutunun içini görmeden para vermiyorsunuz. Taksitli şeyinde de hedef dedektör nokta com sitemize girdiğiniz zaman vade farkı eklen, yani eklenmeden dört taksitli alabilirsiniz. Şimdi Tayvan malı pointerimiz de geldi. Tayvan malı pointerimiz de e, objenin büyüklüğüne göre beş, on, on beş santim derinlik alabilirsiniz. Yani bu a, alan taramanın yanında Seus T T üç bin beş yüz Pro, e, Pro Plus'ın yanında Tayvan malı pointeri de hedef dedektörden temin edebilirsiniz. Ve metal dedektörü. Arkadaşlar açara sisteminde normal cihazı demir bölümünü kapattığın zaman sadece değerli metaller. Bakın objenin büyüklüğüne göre iki iki buçuk metre tek parada yirmi otuz santim derinlik alabilirsiniz. P T T ile gönderdim, kutunun içine bakarsın. Şu an kampanyalı fiyatı on bin lira. Pointerimiz de yanında hediye değil, alan tarama ile beraber kombinasyon, yani üçlü bir cihaz. Yani şöyle anlatayım. Kargo masrafı her şeyi dahil on yedi bin beş yüz. Ee, normal metal dedektörde eklediğiniz zaman on bin lira eklediğinizde yirmi yedi bin beş yüz. Yani toplam otuz bin lira. Bayrama kadar olan bir kampanya. Bayramdan sonra fiyatlar değişir mi değişmez mi onu bilemiyorum. Hedef dedektörü tercih ederseniz kırk altı senelik firmada her zaman siz kazanırsınız. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adres kırk altı seneden beri Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Şimdilik iyi günler diliyorum.